Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Her nereden beni izliyorsan orada mutlu ol. Keyifli ol, huzurlu ol arkadaşım. Şöyle güzel bir manzarayı hadi gelin hep birlikte izleyelim. Mavinin ve yeşilin arkadaşlar buluştuğu muhteşem bir doğa burası. Adana'dayız, Akdeniz'deyiz. Şöyle izleyelim birazcık. Evet, sazlıklarımız da uçuşuyor arkadaşlar. Rüzgardan böyle tatlı tatlı esintiyle beraber uçuşuyor. Şöyle manzaramızı izlemeye devam edelim. Ormanlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Harika. Çok güzel. Bir sürü canlıya yuva oluyor işin açıkçası arkadaşlar. O canlıların da böyle güzel evlere ihtiyacı var. O yüzden doğamıza sahip çıkıyoruz. Ve şöyle devam edelim arkadaşlar manzaramızı izlemeye. Hadi gelin hep birlikte şöyle bir bakalım. Nasıl bir doğamız var. Şöyle izleyelim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yıldız gibi parlıyor arkadaşlar. Deniz yıldızı işte. Çok güzel bir manzara var arkadaşlar. Esinti harika. Muhteşem bir keyif veriyor arkadaşlar bu esinti. Şöyle bakmak gerekirse. Burası Adana arkadaşlar. Adana'yı bilmeyenler için göstermiş olalım. Adana nasıl bir yer? Denizi, gölü, barajı var mı? Bilmem ne mi falan diyenler de görmüş olsun arkadaşlar bu arada. Görmek isteyen, bilmek isteyen, öğrenmek isteyen arkadaşlar gelebilir. Adana'dayız. Arkadaşlar doğanın tadını gelen bilir, gezen bilir arkadaşlar, gören bilir. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl bir böyle ufak ufak dalgalarla beraber güzel bir esinti var. Şu karşı arkadaşlar, şu karşıyı anlatayım birazcık size işin açıkçası. O karşı arkadaşlar, şu karşıdan beraber, bakın şu karşıdan beraber şöyle bir gençlik köprümüz var orada. Orası ne diye geçiyor? Dilberler diye geçiyor. O dilberlerin oradan geçiyorsunuz arkadaşlar. Şu köprünün oradan geçiyorsunuz. Bu ormanın içinde böyle burası da Yaşar Kemal Yürüyüş Parkuru diye geçiyor. Ve arkadaşlar bir güzel yanı daha söyleyeyim. Şu ormanlık alanımızın, şöylece uzanan ormanlık alanımızın film sahnelerine arkadaşlar ev sahipliği yapıyor. Çok güzel bir doğası var. Ee, sessiz, sakin, piknik yapılabilecek, çoluk çocuk gezilebilecek muhteşem güzel bir yer arkadaşlar. O yüzden Adana'ya geldiğinizde çöl değil arkadaşlar burası. Burasını görüyorsunuz. Bu bir tane barajlarımızdan bir tanesi burası. Çöl değil işin açıkçası. Ve arkadaşlar şurada yürüyüş parkurunda yürüyüş yaptığınız zaman ne kadar güzel bir atmosferin içine girdiğini girdiğinizi görüyorsunuz ve e, Sessizlik muhteşem, doğa muhteşem arkadaşlar. Ve Adana'da ve Türkiye'de böyle bir yer var mı diyorsunuz gerçekten. Ee, gelip gördüğünüz zaman anlarsınız bu anlatmak istediklerimi. Ben bildiklerimi anlatıyorum ve gördüklerimi anlatıyorum sizlere. Şöyle devam edelim. Yeşilliği görüyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem bir sazlık var karşımızda. Orman da var. Ve arkadaşlar gerçekten böyle buraya gelip kafanızı dinleyebilirsiniz. Biz işin açıkçası birazcık kafamızı böyle dinleyelim. Fazla sesle gürültüyle uğraşmayalım istiyoruz. Ve böyle güzel manzaralı yerleri bulur da tadını çıkarmaz olur muyuz arkadaşlar? Hep birlikte tadını çıkarıyoruz tabii ki. O yüzden sizlere de arkadaşlar keyifli, mutlu günler diliyorum. Deniz Yıldızı kanalımızda kalarak, kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak, yani sosyal medyada bizi arkadaşlar işin açıkçası desteklemiş olursunuz. Keyifli, mutlu gününüz olsun. Deniz Yıldızı'nda kalın arkadaşlar. Aşkla kalın, doğada kalın arkadaşlar. Mutlu olun inşallah.